Bu entegrenin görevi nedir? Peki bu kondansatörler ne işe yarıyor? Bu bobin tam olarak ne iş yapıyor? Elektronik kart tamirini nasıl öğrenebilirim? İşte tüm bu soruların cevabı ve daha fazlası simülasyon destekli elektronik kart tamiri kurslarımızda sizi bekliyor. Başlangıç seviyesi kurslar ile komponent çalışma mantıklarını kavrayabilir, besleme devrelerini tanıyabilir, devre kartında sorun giderme yöntemlerini öğrenebilirsiniz. Profesyonel seviye kurslar ile güç kartları üzerinde uzmanlaşabilir, osiloskop kullanmayı öğrenebilir ve yaptığınız ölçümleri yorumlayabilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalımıza abone olarak çalışmalarımızı yakından takip edebilir, detaylı kart tamiri videolarımızla deneyim kazanabilirsiniz. Kurs hakkında bilgi ve sipariş için microelektronik32@gmail.com adresinden bizlere ulaşabilirsiniz.
Herkese merhaba değerli takipçilerimiz, yeni bir tamir videosu ile beraberiz. Takipçi tamir serimize katılan bir takipçimiz bize bir invertör kaynak makinesi gönderdi. Profesyonel tip bir kaynak makinesi. Bu makinenin diğer ucuz makinalardan farkı nedir? Bunu da size detaylı bir şekilde açıklayacağım. Eğer siz de bu şekilde takipçi tamir serisine arızalı cihazlarınızı göndermek isterseniz ücretsiz tamir imkanı sağlıyoruz. İletişim için videomuzun açıklamalarında yer alan e-posta adresini kullanabilirsiniz. Makinamız biraz büyük boyutlu ve 3 farklı karttan oluşmakta. Kartlarımızdan 2 tanesinde arıza mevcut. Bu arızaları giderip makinenin onarımını gerçekleştireceğiz. Makina profesyonel tip bir makine olduğu için biraz boyut olarak büyük ve devreleri biraz karmaşık, çok fazla devre kartı komponent içeriyor. Bu sebeple hem kartları size tanıtmak hem de makinenin çalışma yapısından kısaca bahsetmek istiyorum. Ardından onarım işlemlerine geçeriz. Öncelikle kartın 220 volt girişini gösterelim. Şurada gördüğünüz kırmızı ve siyah kablolardan 220 volt makineye giriş yapmakta ve şöyle küçük bir devre kartımız var. Bu devre kartına giriş yapmakta. Ardından 220 volt AC voltaj burada seri halde bağlı NTC'lerin üzerinden geçtikten sonra bu karttan tekrardan çıkış yapıyor. Herhangi bir kondansatöre uğramıyor. Çıkış yaptıktan sonra akımı sınırlanmış bir şekilde çıkış yaptıktan sonra yine buradaki devre kartımızın köşesinden soğutucuya tutturulmuş 2 adet köprü diyot var. Kablolar vasıtasıyla bu köprü diyotların AC giriş bacaklarına 220 volt AC gerilim ulaşıyor. Ardından köprü diyot doğrultma işlemini yaptıktan sonra yine bu kartımıza voltaj geri dönüyor ve buradaki kondansatörlerin 300 volt DC voltajla dolması sağlanıyor. Ardından kondansatör voltajı 300 voltun üzerine çıktığı anda burada bir tane rölemiz bulunuyor. Bu röle bu NTC'nin bacaklarını kısa devre ediyor ve akımın NTC yerine rölenin kendi bacakları üzerinden geçmesini sağlıyor. Bu da makinenin tam verimle çalıştığı durumda NTC'lerin bypass edilmesini sağlıyor. Ardından kondansatörlerde depolanmış olan DC voltaj yine kablolar vasıtasıyla bir üst kata çıkıyor ve buradaki devre kartımıza ulaşıyor. Buradaki devre kartına buradan giriş yapmakta. Yine burada kondansatörlerde filtremesi yapıldıktan sonra İki kola ayrılıyor. Nedir bu kollar? Birincisi zayıf akım devremiz. Burada bir SMPS devresi görüyoruz. Bir tane buraya MOSFET koyulmuş. Burada bir topoloji, flyback topolojisi oluşturulmuş ve buradaki trafonun sürülmesi sağlanıyor ve trafonun çıkışında tek bir kondansatör var. Çıkışta sadece 24 voltluk bir gerilim bulunuyor ve bu 24 volt sürücü devre tarafından kullanılıyor. 24 volt doğrudan şurada 4 adet MOSFET görüyoruz. İkisi N kanal, ikisi P kanal. Burada gate driver devresini sürmede kullanılıyor. Yine 24 volt burada bir tane 7812 LDO regülatörümüz var. Bu regülatöre ulaşıyor ve 12 volta sabitlendikten sonra buradaki sürücü devremize gönderiliyor. Sürücü devrede buradaki sabitlenmiş olan voltajı kullanıyor. Devamında sürücü devremiz buradaki MOSFET'leri sürmeye başladığı anda şurada gördüğünüz iki kablo vasıtasıyla buradaki gate driver trafosu sürülmeye başlıyor. Gate driver trafosu sürülmeye başladığı esnada da sekonderinde bir sinyal oluşuyor ve bu sekonder sinyali buradaki IGBT gruplarına gönderilerek asıl işi yapacak olan anahtarlanmanın yapılmasını sağlıyor. Şöyle baktığımız zaman 3, 6 adet burada, 6 adet de burada olmak üzere toplam 12 adet IGBT buradaki gate driver trafosu tarafından sürülüyor ve yine diğer kartımızın altında yer alan SMPS trafolarının anahtarlanması sağlanıyor. Yine buradaki topolojinin sağlıklı bir şekilde çalışması için buraya paralel şekilde bağlı 3 adet kuplaj kondansatörü koyulmuş. Kartın arka yüzüne baktığımız zaman buradaki 3 eleman ortak, buradaki 3 eleman ortak, buradaki 3 eleman ortak, yine buradaki 3 eleman da ortak olacak şekilde bağlanmış. Yine buradaki elemanlar da karşılıklı olarak birlikte çalışıyor. Baktığımız zaman hepsi aynı devre yolu üzerinde yer almakta. Özet olarak bakacak olursak bir anahtarlama grubu burada, bir grup burada, bir grup burada ve bir grup burada olmak üzere toplam 4 adet anahtarla yapılmış bir devre var. Buradaki devre topolojisine biz H köprüsü ya da tam köprü sürülme devresi, sürülme topolojisi diyoruz. Bu tip sürülme şekli verimin ön planda olduğu çok yüksek güçlü devre kartlarında kullanılan bir topolojidir. Genellikle yarım köprü topolojisi karşımıza çıkar. Devam edelim. Buradaki anahtarlama elemanlarımız neyi sürüyor? Yine burada kablo çıkışlarımız var. İki farklı kablo buradan çıkış yapmakta ve buradaki devre kartına geliyor. Şöyle iç kısmında yer alıyor. Şurada soğutucuların arasında SMPS trafolarımız var. Yüksek akımları taşıyan trafolar. Bu trafolar sürülmeye başlıyor ve bunların sekonderinde bir voltaj oluşuyor. Sekonderde oluşan voltaj ise yine burada 12 adet diyot görüyoruz. 6 tanesi burada ve diğer 6 tanesi de bu kısımda olmak üzere 12 adet diyot tarafından doğrultuluyor ve çıkışta kaynak yapacak olan akımın oluşması sağlanıyor. Trafoların ve diyotların bulunduğu kartta herhangi bir problemimiz yok. Boyut olarak da çok büyük olduğu için Bunu masamızdan almak istiyorum. Diğer kartlara odaklanalım. Bu kart üzerinde bir arıza mevcut. Yine buradaki kart üzerinde de bir arıza mevcut. Bunların arızalarını giderip makineyi topladıktan sonra denemesini yapacağız. Eğer bu şekilde elektronik kart tamiri işlerine merakınız varsa, komponentlerin ve devre kartlarının çalışma mantıklarını merak ediyorsanız, arıza giderme, sorun giderme yöntemlerini merak ediyorsanız sizler için bütün bunları anlattığımız elektronik kart tamiri kursları hazırladık. Bu kurslara da şu an videonun alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazarak ulaşabilir, kursları sipariş verip kendinize güzel, faydalı bir yatırım yapabilirsiniz. Peki bu kurslarda neler anlatılıyor? Bu karttan örnek verecek olursak yarım köprü, tam köprü topolojileri, bütün topolojiler anlatılıyor. Yine kuplaj kondansatörlerinden tutun da flyback topolojisine, SMPS sürülme mantıklarına, N kanal, P kanal, MOSFET'lere, lojik devrelere kadar, yine buradaki akım sınırlama, doğrultma, filtreleme devrelerine kadar pek çok konu detaylı bir şekilde anlatılmakta. Eğer hala kursları sipariş vermediyseniz kesinlikle tavsiye ediyoruz. Öncelikle buradaki kart üzerindeki arızadan başlamak istiyorum. Kartın üzerine baktığımız zaman şu kısımlarda yanık bölgelerde mevcut. Buradaki SMPS devresi hasar görmüş. Zannedersem bir miktarda müdahale görmüş fakat herhangi bir sonuç alınamamış. Yakınlaşıp hasar gören komponentleri gösterelim. Buraya baktığımız zaman hemen MOSFET'imizin yanında bulunan snubber devremizin kötü bir şekilde hasar aldığını görebiliyoruz. Buradaki devre yolumuz tamamen yanmış ve kalkmış. Yine buralara baktığımız zaman bu devre yolunun buradaki zener diyotlara vesaire sürücü devrelere de bağlı olduğunu görebiliyoruz. Yine devamındaki yolda hasar görmüş. Arka tarafı da şöyle gösterelim. Şöyle arkaya baktığımız zaman da yolun komple yandığını görebiliyoruz. Yine şuralarda bakacak olursanız devre yolu tamamen kopmuş. Bu da SMPS devresinin ciddi bir şekilde hasar aldığını gösteriyor. Devrenin yapısına baktığımız zaman herhangi bir sürücü entegre vesaire de bulunmuyor. Şurada bir tane transistör görüyoruz. Buradaki transistör trafo üzerinden geri besleme alarak buradaki asıl işi yapan MOSFET'in sürülmesini sağlamakta. Baktığımız zaman devrenin yapısına oldukça dandik bir sürücü devresi kurulmuş. Böyle bir makineye böyle bir SMPS devresini yakıştıramadım. Yine burada bir optokuplör var. Buradaki optokuplör buradaki transistöre muhtemelen geri besleme yaparak voltajın belirli bir aralıkta kalmasını sağlıyordur. Bu şekilde bir devrenin üzerinde ölçüm ve tamirat yapmaktansa alternatif çözümleri kullanabilirsiniz.
Buradaki SMPS devresinin yüksek voltaj kısmında yer alan bütün komponentleri ve SMPS trafosunu kaldırıp buraya dışarıdan bir 24 voltluk güç modülü yerleştirip buradaki sürücü devrenin 24 volt gerilimi almasını sağlayabiliriz. Elimizde şu şekilde bir güç modülü var. Bunun montajını doğrudan buradaki boşalttığımız yere yapacağız ve kartın çok daha sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlayacağız. Burada gördüğünüz devre buradaki SMPS devresinden çok daha sağlıklı, verimli bir şekilde çalışacaktır. Yine buradaki modülün de çıkışı 24 volt 1 amper akım vermekte. Buradaki çekilen akıma da baktığınız zaman ortalama 500-600 miliamper civarında kalacaktır. Yani bu elimizdeki modül buradaki sürücü devrenin beslemesini rahatlıkla yapar. Tabi bu şekilde bir onarıma başlamadan önce buradaki sürücü devrenin sağlıklı bir şekilde çalıştığından da emin olmamız gerekiyor. Buradaki çıkış kondansatörü üzerinden 24 volt gerilim uygulayıp buradaki sürücü devremiz, buradaki gate driver transformatörümüz sağlıklı bir şekilde çalışıyor mu? Yine buradaki IGBT ayaklarına sürülme sinyalleri ulaşıyor mu? Bunun kontrolünü yapalım. Eğer sürülmede herhangi bir problem yoksa buradaki devrenin onarımına geçebiliriz. Kondansatör üzerinden güç kaynağı bağlantımı yaptım. 24 volt gerilim uygulayacağız. Kartın ön yüzüne geldim. Öncelikle bir enerjiyi açıp çekilen akımı görmek istiyorum. 24 volt gerilim altında gücü açtığım zaman 140 miliamperlik bir akım çekilmekte. 3.4 wattlıkta bir güç tüketiliyor. Bu arada normalde bu makinaların fanları buradaki 24 volt hattından besleme alır. Fakat bu makine doğrudan 220 volt voltaj ile çalışan bir fan kullanıyor. Yani buradaki devreye herhangi bir yük bindirmeyecek. Buradaki 24 volt sadece şuradaki rölenin sürülmesinde kullanılıyor. Buradaki röle de yine miliamper düzeyindeki bir akımla rahatlıkla çalışacaktır. Sağlıklı bir anahtarlama için burada yer alan 4 adet MOSFET'in de gate'lerinin net bir şekilde sürülmesi gerekir. Şöyle osiloskop yardımıyla MOSFET'lerin gate hatlarından ölçüm yapmak istiyorum. Şu kartı kenara alalım. Şöyle osiloskopu ekrana getirdim. Kartımda yüksek voltaj olmadığı için rahat bir şekilde çalışabilirim. Şöyle baktığımız zaman buradaki MOSFET'in sağlıklı bir şekilde sürüldüğünü görebiliyoruz. Diğerine baktığımız zaman yine sağlıklı bir şekilde sürülüyor. Her MOSFET'imize sinyalin ulaşması gerekiyor ve bütün MOSFET'lerimiz sağlıklı bir şekilde sürülüyor. Ardından osiloskop bağlantımı şuradaki gate driver trafosu çıkışına bağlamak istiyorum.
Burada da çentikli bir sürülme sinyali görmemiz gerekiyor. Şöyle detayına baktığımız zaman buralarda çentik yani tamamen kapalı bölgelerin olduğunu görebiliyoruz. Gayet güzel, temiz bir şekilde sürülme sinyalimiz çıkıyor. Şimdi de IGBT'lerin bacaklarına gelen sinyalleri kontrol edelim. Üçerli gruplar halinde kontrol etmemiz yeter. Öncelikle buradaki üçlü gruptan bir tanesi üzerinden ölçüm yapıyorum ve sinyal ulaşıyor. Diğer üçlü gruba geçelim. Buralarda da temiz bir şekilde sürülme sinyallerini görmemiz gerekiyor. Burası da güzel bir şekilde sürülmekte. Karşı tarafa geçiyorum. Bu şekilde source bacağına bağlayıp baktığım zaman burası da sürülüyor. Şuradaki son gruba da baktığımız zaman şöyle tam şase verdiğimiz zaman net bir şekilde görünüyor ve buradaki grubumuz da net, sağlıklı bir şekilde sürülüyor. Bunun anlamı nedir? Şöyle ön yüze döndüğümüz zaman buradaki gate driver trafomuzun sağlıklı bir şekilde çalıştığını, yine buradaki gate driver komponentlerimizin sağlıklı bir şekilde çalıştığını ve buradaki IGBT'leri sürdüğünü göstermekte. Buradaki parçaları tek tek ölçmektense bu şekilde osiloskop yardımıyla oluşan grafiği izlediğiniz zaman parçaların durumu hakkında fikir sahibi olabilirsiniz. Eğer osiloskopu kullanmıyor olsaydık buradaki her bir parçayı tek tek ölçmemiz gerekirdi. Multimetre parçayı ölçer, osiloskopsa parçanın fonksiyonunu ölçer. Parçanın fonksiyonunu ölçmek parçanın doğrudan kendisini ölçmekten daha sağlıklı bir sonuç verecektir. O sebepten az önce bahsetmiş olduğumuz elektronik tamir kurslarında osiloskopa ve osiloskopun kullanım şekline, ölçümlere, yaptığınız ölçümlerin yorumlanmasına oldukça geniş bir şekilde yer verdik. Osiloskop üzerinden arıza tespiti yapmak, osiloskopu aktif bir şekilde kullanmak istiyorsanız da mutlaka yine setlerimizi tavsiye ediyoruz. Sürücü devremiz sorunsuz bir şekilde çalıştığına göre buradaki SMPS devresinin onarımına geçebiliriz. Buradaki parçaları sökerek işe başlayalım.
Modül yerleşimini tamamladık. Şöyle bir sünger gibi malzemenin üzerinde duruyor. Malzeme hem modülü yerinde tutuyor hem de darbelere karşı dayanıklı, modülün yerinden koparak başka bir yere temas etmesini de engelliyor. Gayet güzel, sağlıklı bir şekilde yerine tutundu. Modül bu arada AC ile besleniyor fakat biz burada 320 volt hattına bağlantı yaptık. Burada herhangi bir problem olmaz. Zaten buradaki devre 320 volt DC voltaj ile çalışmakta. Köprü diyot üzerinden gelen bu DC voltaj doğrudan kondansatörleri şarj ederek buradaki modülün çalışmasını sağlayacaktır. Herhangi bir soruna neden olmaz. Bu şekilde devrelerde eğer böyle bir SMPS modülü kullanıyorsanız doğrudan DC hattından besleme alabilirsiniz. İlla ki AC voltaj girecek diye bir durum söz konusu değil. Şöyle sağına soluna baktığımız zaman da kartla arasında yeterli mesafe mevcut. Gayet güzel, orijinal gibi modülümüz yerini aldı. Bu devre çok daha sağlıklı çalışacaktır. Üzerinde bir link switch entegresi var. Yine filtre devreleri var. Çok daha sağlıklı bir şekilde geri besleme sağlayacaktır. Buradaki kartımıza gelecek olursak burada röleyi süren devremizde bir problem söz konusu. Şöyle ölçü aletini diyot moduna alıp buradaki komponentleri ölçmek istiyorum. Şurada rölenin bacaklarını açıp kapatmak için gereksiz yere kocaman bir MOSFET koyulmuş. Burada bir transistör de aynı işi yapar. Şöyle buradaki MOSFET'in bacaklarına baktığımız zaman MOSFET kısa devreye düşmüş. Drain source arası kısa devre görüyoruz. Burada bir zener diyot var, kondansatör vesaire. Yine burada bir koruma diyotumuz var. Evet, buradaki diyotumuz da kısa devreye düşmüş 1N4007. Buradaki MOSFET'in bacaklarını korumak için, bobinin indüktif geriliminden bacaklarını korumak için koyulmuş bir diyot. Bunların değişimleri yapılacak. Burada optokuplörü değiştireceğiz. Buradaki MOSFET'i ve buradaki 1N4007 diyotu değiştireceğiz ve bir deneme yapacağız. Eğer buradan verim alamayacak olursak doğrudan 24 volt hattını buradaki röleye de girebiliriz. Şuradaki SMPS devremiz kondansatörler dolup da tam verimde çalışmaya başlayana kadar buradaki röleyi açmayacaktır. Burada 24 volt çıkmaya başladığı anda zaten kondansatörlerimiz de dolmuş olur. Buradaki röle de aktif bir şekilde çalışır. Eğer buradan sonuç alamazsak bu şekilde düz bir bağlantı yaparız. Bu arada bu makinenin başına ne gelmiş onu da anlatmayı unuttuk. Şöyle arka tarafa baktığımız zaman şurada tam buradaki 4 kondansatör de birbirine paralel ve bunların enerjisinin toplandığı ortak noktanın tam ortasına, yani 320 volt gerilimin arasına makinenin üzerinde yer alan bir somun düşmüş ve tam yerini de bulmuş. Muhtemelen buralarda da bir gezmiş çünkü buradaki MOSFET vesaire kolay kolay arızalanmaz. Yine buralarda gezdikten sonra en son buraya gelmiş ve güzel bir şekilde burayı kaynatmış. Hem buradaki güç devremizin zarar görmesine neden olmuş, hem buradaki devrenin zarar görmesine neden olmuş. Şöyle bir fotoğrafı da vardı. Takipçimiz atmış. Onu bir göstermek istiyorum. Düşen somun şurada fotoğrafta gördüğünüz gibi tam potansiyel farkın oluştuğu noktaya elle koymuş gibi yapışmış ve buraya kaynamış. Takipçimiz bunu buradan sökmüş fakat makinası çalışmadığı için bize gönderdi. Buradaki zarar gören lehimleri bir tazeleyelim. Yine burada arızalı parçalarımız var. Bunları da değiştirerek kartı yerine takalım. Küçük kart üzerindeki parçaların değişimlerini de yaptık. Arkadaki arızalı bölgeleri düzelttik. Şimdi makinayı toparlayabiliriz. Büyük devre kartını yerine takıyoruz. Evet, makinayı topladık. Şimdi deneme vakti. Yerleştirdiğimiz modül şu kısımda kartla kendisini güzel bir şekilde kamufle etti. İkisi de aynı renk olunca birebir orijinal parça gibi makine üzerindeki yerini aldı. Herhangi bir problem çıkartacağını düşünmüyorum. Bir deneme yapacağız. Bakalım çıkışından voltaj alabilecek miyiz? Şöyle enerji açıyorum. Fanımız çalışmaya başladı. Rölenin çekme sesi geldi. Şöyle tekrar göstermek istiyorum.
Bakın şu an rölemiz bıraktı. Tekrardan açıyorum. Rölenin çıt sesi gelecektir. Açar açmaz röleden bir çıt sesi geliyor. Bu da rölemizin aktif bir şekilde çalıştığını gösteriyor. Şöyle kaynak çıkışlarından ölçüm yapalım. Şöyle biraz kenara almak istiyorum. Şuralarda kaynak çıkışlarımız var. 80.2 voltluk cihazın nominal çıkış voltajını, yüksüz haldeki çıkış voltajını alabiliyoruz. Onarımı başarıyla tamamladık. Kaynak testleri de yapıldıktan sonra takipçimize geri gönderilecek. Umarım uzun yıllar daha sorunsuz kullanır. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.